Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizinle çizim oyunu oynayacağız. Ne istiyor merdiven.
Bence yani. Aa, küçük değil. Bu ne?
Gözlerinin yarısı siyah.
Ben, evet. Ben ay yanlış yaptım. Yapmadım da ama yani.
Apa. Ha.
Yaptım.
Arkadaşlar camı yapmam gerekiyor ama yapamıyorum. Oldu.
Kadın burnu.
Burnu.
Ay. Hiç güzel değil. Benim yan pantolonu yok. Ay, ayakları pis kokmuş.
Çorap. Ne yapabiliriz? Su.
Ben bunu bilemiyorum. Ben bilmiyorum. Bence o çorap.
Ben bir deneyelim.
Aha. Ha şimdi orada arka diyor.
Ne yapmamız gerekiyor?
Ama bunu ben yapabilirim.
Ne yapmamız gerekiyor? Sen bir yap.
Bence klik.
Bir yap.
Yapayım.
Kürek yapmamız gerekiyor herhalde.
Evet bence çünkü o zaman görünüyor.
Ben şöyle yapayım.
Arka.
Bak Fatma.
Aa çıktı. Arka. Karşımda arka diyor. Ben bunu yapabilir miyim?
Bardak istiyor.
Arka.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor yemek mi?
Bence çatal.
Şöyle içini boyayalım.
Bence buna iş yok ya.
Aa çatal.
Ama çok komik çizdin ama kabul ettiler.
Ee, çarpı.
Sıfır.
Kare.
Dörtgen. Ben kare koydum.
Dikdörtgen kaç üçgen.
Ha evet.
Üçgen Üçgen yapmaya çalışacağım.
Doğru. Bence
Zaten yapacağım.
evet de burada duruyor.
Ne yapmamız gerekiyor şimdi?
Gördün mü abi? Şemsiye.
Ben şöyle çizeyim.
Bitti de.
Evet çok güzel. Mor.
Acaba?
Bence.
Muz mu?
Ya da kulak.
Bir dakika.
Kulak.
Hangi renk? Bir bakalım. Sarı güneş olmaz. Bir güneş yapayım ben.
Bilmiyorum. Anneciğim.
Ne, ne olacak? Nasıl yapıyor?